Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi evdeki canlarımızı da biliyorsunuz, 4 anne kedimiz vardı. 25 bebek yavrumuz arkadaşlar Hermes virüsü taşıyor. Biliyorsunuz tuvaletini yapamayan bir can almıştık. Sonra besleme bölgemizden kardeşini almıştık arkadaşlar. Evde bahçemde de 60 can var. Hepsine geçti. İğne, ilaç yetiştiremez oldum. Bir yandan sokaktaki yine Hermes virüsüne yakalanan canların iğnelerine gidiyorum arkadaşlar. Onlara da aynı şekilde ilaç, iğne yetiştiremez oldum. Dün bir kardeşimiz, biliyorsunuz bir haftadır da mama desteği diyordum. O kardeşimiz 1000 TL destek olmuştu. Şöyle daha mamamızı açmadım arkadaşlar. Şöyle mamamızı aldım. Diğer mamamdan bir tepsi böyle var. Daha açmadık. Dün videomu yetiştiremedim arkadaşlar. Sokaktaki canlarımızın da iğnelerine gitmiştim. Bugün bir kardeşimiz 200 TL, Selçuk kardeşimiz de 2000 TL bize destek oldu arkadaşlar. Akşamüstü destek oldu. Klinikten antibiyotik çektirmeye gideceğim. Görüyor musunuz? Bir damla antibiyotiğim kalmadı. Elimdeki şu bir tane şırıngayla 50 cana arkadaşlar dünden beri iğne yapmaya çalıştım. Tekrar ilaç yetiştirmeye çalıştım. Kapağa bakın arkadaşlar. Kapakta bile bir damla ilacım kalmadı. Yarın arkadaşlar 1000 TL'lik ilaç çektireceğim. Geri kalanla da şırınga alacağım. Allah aşkına ne olur bakın arkadaşlar, yüzlerce canla perişan kaldım. Diğer canlarımı da şöyle size göstereceğim ama onlar bahçeye çıktı. Ne olur bakın, antibiyotik de olmazsa bu çocukların ardı ardına çaresizce ölmesi demek. Allah aşkına boğazlarına kadar bu herpes virüsü boğazlarına kadar görmediniz mi? Dün iğnesine gittiğim canları da paylaştım. Herpes virüsünü taşıyan yavrularımız asgari parazit üretiyor arkadaşlar. Yılan haline gelmiş artık. Boğazlarına kadar şu canlarımızın hepsinde beyaz asgari var, kusuyorlar. Bir tane canı daha kliniğe götüremez oldum. Bir haftadır kliniğe adım atamıyorum. Kaldım arkadaşlar, kaldım. Borçlarım bir yanda, ameliyat borçlarım bir yanda diyorum size, klinik borçlarım bir yanda. Ben böyle giderse hangi canı arkadaşlar çaresizce kaybetmeye devam edeceğim. Bakın bu yavrumuz da boğazına kadar bugünden beri yine beyaz asgari kusuyordu. Anne kedimiz bir yanda, akciğerleri bitmiş. Bu canımız da aynı şekilde arkadaşlar beyaz.